Karaman'da sürücü kursunun otomobili yolun kenarındaki köpeğe çarpıp kaçtı. Olay yerinde bulunan bir genç yaralı hayvanı kurtarmak için hem kurs yöneticilerini hem belediyeyi aradı ve bakın sonrasında neler oldu.
Siz yoksunuz yani.
Bir sürücü kursunun otomobili Karaman-Mut Karayolu'ndaki köpeğe çarptı. Bunu gören Ramazan Seren adlı genç hemen hayvanın yanına koştu.
Sürücü kursunun dört ön indiler, dört kişi tampona baktılar. Daha sonrasında yürüdüler gittiler.
Hayvanın ayak kemiklerinde kırık olduğu anlaşılıyordu. Delikanlı bir şeyler yapmak için çırpınmaya başladı.
Biz de aradık, dedik ki bak köpeğe çarptınız, gelin. Veteriner bir şekilde yardımcı olun değil. Zabıtayı aradık, zabıta geldi, köpek barnağından veteriner göndereceğiz, araç göndereceğiz dediler. Daha 45 dakika oldu, kimse yok.
Ramazan Seren baktı ki ne gelen var ne giden, çevirdi belediyenin numarasını bir kez daha.
Abi iyi günler. Abi biraz önce biz bir köpek davası için birine vurdular ya, hani köpek için. Zabıta ekipleri gelmişti. Biz onun için tekrar rahatsız ettik ama. Abi biz zabıta ekipleri geldi bize, bir köpek barınağından birilerini göndereceğiz. Veterinerle araç göndereceğiz dediler. Tam 45 dakika oldu, daha gelen yok.
Köpek barınağı bugün çalışmıyor kardeşim. Arkadaşlar aradık da bırakmışlar işi. Yarın sabah 8'e gelecek.
Abi nasıl çalışmıyor ya? Bu canlı ya, bu canlı yaralı bir hayvan. Nasıl çalışmıyor yani?
Bir canın ne anlama geldiğinin bilincinde olan genç, karşıdaki görevlinin kendisi kadar duyarlı olmaması üzerine sinirlendi.
Abi o zaman ben 112 arayayım, bana araba çarptı diyeyim yani. Benle bu hayvanın arasındaki fark canlı yani, canlıyız. Ben insanım, o köpek.
Koskoca Karamanoğulları Beyliği'nin başkentinde minicik bir köpeğe resmi derman bulamayan Ramazan, özel veteriner kliniğinin yolunu tuttu.